Selam. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni güzel bir video ile karşınızdayım. Yepyeni derken haftanın neredeyse 5 günü YouTube çekimleri yapıp sonraki kalan zamanımda da bunları tek tek sırasıyla gün gün yüklemeye çalışırken ben yine yeniden diyorum çünkü her videoda başka insanla, hani bana abone olanların konuşamadım, olanların dışında da yepyeni arkadaşlar ediniyorum diye düşünüyorum. Böyle arada benim ne derler kayış koptu. <laughs> O kadar çok konuşmaktan dilim sürüşüyor. Ne yapıyorum? Bugün kendime şöyle ev şeklinde bir tutamaç yaptım. Böyle tencere saplarını falan tutmak için, hem de böyle mutfağın bir köşesinde dekor olarak dursun diye. Bunları motif şeklinde olan güllü müllü dallı bir sürü şekilde yapanlar var. Ben de bunu akşam otururken böyle dedim neden olmasın. Böyle bir şey yaptım yani. Hani hoşuma gitti. Standardında biraz dışına çıkmayı seviyorum. Bak her şeyimiz o kadar çok güllü dallı oluyor ki bazen, ki ben yani yaptığım örgülerden ne kadar süslü şeyler yapmayı sevdiğimi biliyorsunuz. O an elimin altında bu ipler vardı. Rengi sevmemiş olanlarınız vardır ama gayet de güzel oldu. Çok sıcak olmayan tavaların altına da yine konulabilir, daha büyük yapılıp. Ben böyle 25 zincirlik falan çalıştım. Şimdi yine aynı koton ip kullanacağım. Bundaki tığım 4 numaraydı. Bundaki tığım da 7 numara olacak. Yani 2,5 numara. Buraya baktığınızda 4 numara gibi ama ben şu rakamı söyleyeyim size. Bunu ördüm 2,5'tu. Şimdi aynı ipi 7 ile öreceğim. Biraz daha böyle büyük olmasını istedim. Pardon, istediğim için. Yeşil de güzel, mor da güzel. Şu ikisinin bu arada renk uyumu efsane olmamış mı? Ben bayıldım. Ben bayıldım yani. Şahsen ben bayıldım. Küçük suyum da burada. Çok fazla geniz akıntısı yaşıyorum bugünlerde ve videolarda çaktırmadan arada çay ve su içiyorum. Neyse ya, daha fazla gevezelik yapmayayım da. Haydi bakalım başlayalım. Bu arada bana destek olmak için abone olan arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür ederim. Sizler de bana abone olmayan bütün arkadaşlarım destek olmanızı istiyorum. Çünkü bazen istatistiklerime bakıyorum. Abone olmayan kullanıcılar daha çok izlemiş oluyor. Sizden ricam lütfen beni destekleyin ve kanalıma abone olun. Sizi seviyorum. Şimdi 26 tane zincir yapalım.
Şimdi 26 tane zincirimi yaptım. Burada ne yapıyorum? Şu ikinci zincir lobuna giriyorum. İlmek çıkartıyorum ve bir sık iğne yaptım. Devam ediyorum. İkinci zincire de girdim. 2. Şimdi 3. Toplamda 25 tane sık iğnemiz olacak. Bu şekilde her bir zincir lobuna, zincir ilmeğine bu şekilde sık iğneleri yaparak bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu son zincir lobundan da girdim. Araya da bu uzun ilmeği alıp şöyle bir zincirli arkaya alıyorum. Birinci sıramız hazır. Şimdi böyle 5 sıra daha öreceğiz. Bunun üzerine 5 sıra örelim. Her sırada 25 tane sık iğne olacak. Ondan sonra pencerelerimizin yapımına başlayacağız. Toplamda yani 6 sıra örmüş oluyoruz. Şimdi ikinci sıraya başladım. Şimdi bu toplamda 6 saydığımda 6 sıra gösterecek.
Evet, evet sevgili izleyiciler. <laughs> Ay, yalnızlık ve sürekli böyle bir şey. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bir zincir çevireceğim. Toplamda 6 sıra ördüm. 5 5 gideceğiz. Şimdi burada hemen 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. sık iğnede ilmeklerimi çıkartmıyorum. Niçin çıkarmıyorum? Burası birazcık karışacak çünkü. Çarşı karışacak. 2-3 renk birden çalışacağız. Şimdi pencere kısmını yapacağımız için renk değişimini göstereceğim size. Hemen bu iki, bir saniye. Bu iki ilmekten yeşili bir kere de çıkartıyorum ve moru arada gezdireceğiz. Şimdi yeşil renge geçtik ve bununla 5 tane sık iğne yapacağız. Bu sık iğneleri yaparken de mor ipi arada yürüteceğiz. Çünkü mor ip bize hep lazım olacak. Bu örgünün belli bir kısmında ipleri hep arada gezdireceğiz. Şimdi bir yeşil, iki yeşil, 3, 4 tane yaptım. 5. de yine aradan bu şekilde çıkartıyorum. Şimdi yeşili bırakıyorum ve mora geçiyorum. Renk değiştiriyorum. Bakın rengimi değiştirdim. Şimdi tekrardan morla 5 sık iğne yapacağım ve yeşili arada gezdireceğim. Şimdi burada yine 5. sık iğneye geldiğim zaman mor yeşile geçiyorum ve tekrardan mor ipimi arada gezdiriyorum ve 5 tane sık iğne yapacağım. 5. de renk değişimi olacak. 5.ye geldim. Yeşilimi arada. Şimdi şöyle renk değiştirdim. Kalan sık iğnelerimi yine morla öreceğim ama yeşil ipi arada sürüklemeye devam edeceğim.
Şimdi 5 tane sık iğnemi yaptım. Bu pencere görüntüsünü toplamda 3 sıra vereceğimiz için şöyle yapıyorum. Yeşili buraya attırıyorum ve şöyle bir zincir yapıyorum. Sağdan sola çeviriyorum. Yeşil yine arada kalacak şekilde 5 sık iğne yapıyoruz. 5. sık iğnede yine renk değişimimiz olacak. 1, 2, 3, 4. Şöyle 5.'ye geldik mi renk değiştiriyorum ve şimdi mor ipimi arada gezdireceğim ve 5 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle burada yine mor kısma geldim. Yeşili arada bırakıyorum ve mora geçiyorum. 5 tane yine mor yapıyorum. İşlem yine aynı. Şimdi arada yine mor yeşil ipi gezdiriyorum. Siz de hangi renk ip kullanıyorsanız ona göre uyarlayın. Şimdi bir sıra daha bu şekilde öreceğim. Sanırım anladınız. Ben şimdi dönüyorum. Şöyle araya yeşili aldım yine. Çok yeşili gezdirirken gerdirmiyorum ki içe doğru girme olmasın diye. Bu sırayı da yine 5 mor 5 yeşil şeklinde örelim.
Şimdi tamamladım. Ne yapacağım? Yeşil ip arada gezdirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi bir sıra mor iple öreceğim ama yeşili arada gezdireceğim. Çünkü ikinci katın pencerelerini yapmak için inşallah böyle villalarımızı falan <laughs> yaparız dermişim. Allah kalbimize göre verir elbet. Şimdi bu yeşili araya aldım. Bir zincir, yine sağdan sola çeviriyorum. Bir sıra ne arttırma ne eksiltme, hiçbir şey yok. Ama yeşili arada bu şekilde gezdirerek bir sıra örüyoruz arkadaşlar.
Şimdi yeşili yine bu tarafa alıyorum. Bir zincir yapıyorum, çeviriyorum. Şimdi aşağıdaki gibi 5 mor, 5 yeşil, 5 mor, 5 yeşil. Bu sistemin aynısını yine yukarıda 3 sıra devam ettiriyoruz. Anladığınızı düşünüyorum. Ben de hızlı bir şekilde yapıyorum. Şimdi bakın yeşille benim işim bitti. 3 sıra ördüm ve örgü boyu sırasınca da şöyle yeşili kestim ve arada bunu gizleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın tığım biraz daha kalın bir tığ ama bu çok daha sıkı duruyor.
Bu çok daha böyle salaş ve rahat duruyor. Aynı tonda ip kullandım. Hatta bu böyle daha bile biraz geniş, kenarlarını yaptığımda bundan bir tık daha geniş olacak. Her neyse, şimdi pencere kısmımız bitti. Yine altındaki şu sıralar gibi morla öreceğiz. Başka renk katmayacağız. Bunu toplamda 5 sıra şu yeşille işimiz bittikten sonra toplam 5 sıra morla örelim. Sonra çatısının yapım aşamalarına geçeceğiz. Şimdi evimizin temel yapısı artık hazır. Burada ne yapacağız? 5 sıra ördük. Renk değişimine gidiyoruz ve çatımızı yapacağız. Çatımızı yapmak için renk değiştirmeyi zaten öğrendiniz. Bu şekilde çıkardım. Ve şimdi zincir yapmadan önce mor ipimden kurtuluyorum. Artık mor iple hiçbir işimiz kalmadı. Ve bu iki ipi arada alıp bir zincir yapıp çeviriyorum. Şimdi bir sırada bu yeşil iple örelim. Hiç eksiltme artırma herhangi bir şey yok yine. Şimdi artık çatımızın oluşumuna geçeceğiz. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi şöyle ilk sık iğne tepesinden bir ilmek çıkardım. İkinci sık iğne tepesinden de yine bir ilmek çıkartıyorum. Şimdi aradaki sık iğneleri örelim.
20 sık iğne ördüm. Bir tane daha örüyorum. 21 sık iğne ördüm. Bakın sonda 2 tane sık iğnem kalıyor. Eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Başta ve sonda hep eksilterek gideceğiz. Burada yine bir eksiltiyorum. Şimdi aradaki sık iğneleri yine örüyorum. Sonda 2 tane sık iğne bırakacağız. Onları eksilteceğiz. Sayı vermeyeceğim. Çünkü bu bir formül gibi düşünün. Ben 25 yaptım. Siz 50 yaptıysanız formülü anlayın arkadaşlar. Başta bir eksilttim. Şimdi yine sonda bir eksilteceğim. Şimdi sondaki iki sık iğneden yine bir eksiltiyorum. Bir zincir. Yine bu sırada da başta ve sonda eksiltme yapalım. Sonda yine bir eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Yine bir eksiltiyorum. Aradaki sık iğneleri örüp sonda bir daha eksilteceğim. Sonda yine bir eksiltiyorum. Bu şekilde de bırakabilirsiniz aslında. İstediğiniz üçgenliğe gelene kadar hep eksiltmelere devam edeceğiz. Şurası biraz sıkılmış, onu düzelttim. Şu üçgenliği elde edene kadar ben başta ve sonda eksilterek örmeye devam ediyorum hızlı bir şekilde.
Şimdi son sık iğne eksiltmelerindeyim. Bir zincir çeviriyorum. Bu sefer kalan 3 tane sık iğne tepesinden de bir kere de çıkararak eksiltiyorum. Evet arkadaşlar, tutamacımız hazır. Ben bunun kenarını ilmek kaydırma yaparak kenarlarını geçeceğim. Bunun da kenarlarını şey yapmıştım. Ters sık iğne yaparak geçmiştim. Eğer hani ters sık iğne yapmak nasıl oluyor diye merak ediyorsanız kanalımda videosu mevcut olacak. Oradan izlersiniz. Bunu farklı yapmak istiyorum. Bunu ilmek kaydırarak tamamlayacağım. İlmek kaydırma nasıl oluyor? Şöyle başlangıç ilk sık iğneye giriyorsunuz. Bir zincir yapıyorum ve sırası gelen şöyle boşluklardan bu şekilde ilmeği kaydırıyoruz. Yani alttaki ilmeği çıkartarak devam ediyoruz. Bu şekilde şöyle ilmeği çıkartıp bunun içinden çıkarıyoruz.
Bu şekilde bunun kenarlarını böyle geçeceğim. Bütün etrafını. Sonra buraya geldiğimde 10 tane zincir yapıp devam edeceğim. Bunda da ters sık iğne tekniği kullandım. Hızlı bir şekilde tamamlıyorum. Tüm kenarlarını geçtim. Bu alt kısmını geçmeyeceğim. Böyle açık dursun istiyorum. Tabii ki zevke kalmış bir şey. Siz de kendinize göre istediğiniz renklerde çalışıp uyarlayabilirsiniz. Şimdi bu ipleri birazdan temizleyip gizleyeceğim. Yakacağım falan filan. Evet, benim örgü nihalelerim, örgü tutaçlarım hazır. Tabii ki şuralara birkaç tane çiçek böcek de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.